Rules of Games Happy Wheels'in ilk bölümündeyiz. Seslendirmeyi yapmayacağım, şimdiden söyleyeyim. Yapamadığım için yapmayacağım. Yoksa yapabiliyorsam neden yapmayayım? Evet. Baba ben burada yokum. Ya unutuyorum ben ya. Yapamadığımı unutuyorum. Sonra yapıyorum. Video şey oluyor. Video çöküyor. Videoya bakanlar ölüyor. Eski kanallarımda olmuştu yani bu böyle bir şey. Sonra videoyu silmek zorunda kalmıştım. O zamanlar Rauf, Berk falan yoktu. Şu an Berk'le zaten videom yok. Hay ben senin... Stop, stop, gel buraya. Lan kafan dağıtırım. Kafan dağıtırım. Kafan dağılırsa kafan dağıtırım. Lan. Lan çekil. Dur aşağıdan. Hayda. Döveceğim ya. Hayvan gibi şey yapıyor ya. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kafan dağılırsa kafanı öyle patlatırım. Kafan patlarsa kafanı patlatırım kardeş. Velet nerede lan? Velet yok. Velet yok. Baba ben neden yokum? Çünkü haritayı öyle yapmışlar çocuğum. Haritayı neden öyle yapmışlar ya? Çünkü öyle olmalıymış. Neden ya? Susman için. Tamam. Gördüğünüz gibi kötü seslendirme yapıyorum. Hiç komik olmuyor. Win. Aynen. Oh fake pro. Babama şaplak. Hop. Bunu da bir fake yapalım. Hop. Babama şaplak. Hop. Ve winner. Ölmedim. Impossible benim işim kardeş. Totem Destroyer. Totem patlatıldı falan öyle bir şey. Totem Destroyer. Lan bunu nasıl yapıyorsun? İyi tabi şey. Oyuna bu arada tıklama özelliği gelmiş. GG. Game over mi? Neden ya? He, doğru mu olmalı? Tam düz olmalı. He, tamam oldu. Adam dur. Şu an bir şey yaptım. 1, 2. Bir de bu. Ve bu. Bu bu. Ve bitti. İn aşağıya. Hayır. Game'ini de over'ini de.
Ha tamam. Level past. İkinci level'ı geçemiyorum ben ya. Dur. Düşüneyim. Hayır. Ah. Lan. Ekran kaydı. Ha tamam. Bunları kırıyoruz. Bir de bu üçünü kırıyoruz. Lan. Lan ben o üçüncü sonuncuyu kırmayı unuttum. Dur. Bunu. Aynen aldım. Level past. İkinci bölüme geçelim. İkinci bölümde ne yapabiliriz? Dur lan ekran kayma. Heh. Bu. Üç tane kaldı. Bu. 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 İn aşağı. Hop. Lan oraya düşmemeliydin ya. Dur ben bunu yaparım. Dur. Bir zaman mı veriyor? Dur. Dur bize zaman mı veriyor? Lan ekran kayma. Yukarıya tıkla. Yani yok. Bunları ilk kırıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz. Oh be! Oh be! Level past. Tamam iyi iyi. Sonunda oldu. Bunu yapamazsam oyunu çökertirim. Şaka şaka çökertemem. Çünkü oyun çökertecek bir çökertmek için bir çökertmek, evet çökertmek, çökertmeyin, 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 çökertmeyin gibi bir şey. Ama kazanamadım. This is SmackDown WWE Plus. Lan onu alınıyor mu ki? Hop! Lan alınmıyor. Lan alınmıyor. Wow. Yes. Oh yes. Aldım ben onu. Oha oradan tuttum. Yok bu çok saçma olmuş. Don't move istemiyorum. RPG shooting hiç istemiyorum. Dur don't move isteyebilirim. Abi bu don't move nasıl yapılır? O bana hala şey malum değil yani. Ya bunu nasıl yapılıyor ya? Vereyim vereyim. %97.14 impossible. İnsaf, insaf. Oha be. Lan bu da çok oldu ya. O, çok dur dur. Dur öyle değil. Vah. Değil. Dur öyle değil. Dur öyle de değil.
Dur arkaya biraz. Öyle değil, dur. Wow. Dur, fake atmalıyım yine. Olmalıydı. O olmamalıydı. GG olacaktı ama olmadı. Lan. Aslında o iyi fikir. Beni kendilerine seçtiler iyi de yere seçin. Oh! Oh! Ay! GG. Hiçbir hasar almadan geçtim mi? Aynen iyi. Güzel güzel. Jetpack. Jetpack Escape. Jetpacklerde hiç iyi değilim. Oyunu zaten hep oynarım yani. Happy Wheels benim favori browser oyunlarımdan. Ama isterseniz Agarayo da seçebilirim. Agarayo. Rope Swing Ingenuity. O ne lan? Rope Swing. Aynen bunu da severim. 2, 1. Ve boom. Gökkuşağı. Gökkuşağı. Lan Türkiye diyorsun da yapıyor musun? Dur. 1, 2, 3, boom. Go. Vay. Cross. Ah! Heh, ölmedi. La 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 la. Ya bu da böyle şeffaf kaybolma şeysini de sevdim ben. Aynen. Güzel bir şeydir bu. Şeffaf kaybolma şeysi. Get it in, get in it. Aa, kask. Kaskım. Kask korur. Aynen kaskımla gideceğim ben. Kaskımla götüreceğim. Kask gel buraya. Aa, kolum kırıldı. Artık kolum yok. Artık kaskımı tutamayacağım. Tutamayacağım. Harpunla. Harpunla severim. Harpunla. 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 Baba ne yapacağız? Buraya girme. Ölürsün. Ölmem lan. Ölürsün. Ölmem lan. Öleceksin. Ama sen öleceksin. Fazla XD. Ve Baba öldürdün beni. Yok ben öldürmedim. Kim öldürdü harpunlar? Ya gördüğünüz gibi iyi yapamıyorum. Dur. Magic. Lan iki taraftan mı geliyor? Dur. Bunu böyle yapacağız. Dur. Vafi. Dur olmuyor.
Circle attack. Sevmem. Quebec, Quebec, Rock, Quebec. Aynen Quebec. Rope swings. What? O neydi lan? Let's do this. Böyle düşersem olmaz mı? Hep öyle diyorlar ama hep öyle düşününce de ölüyorum yani. Kafam değiyor bir yerlere, ölüyorum ben. Slow. Slow'a gidelim biz. Fast. Fast bize yaramaz zaten. Oh yes. What the? Abi üstü takla. Takla aynen takla takla. Ha! Abi o ne ya? Bu sefer fast'a gideceğiz. Hey. Hey. Lan kafam. Eh. Fasta. Fastest. Lan ikisi de slow. Lan zaten bir sefer yapmış gibi olduk ama yapmadık. Harpoon Dodge. WWE save your friend. Save. <laughs> Abi bu ne? Vaa! Aynen size işte. Wow! Ne haber? Vaa! Dur. Vaa! Bunu yapsam. Vaa! Boom. Oha, adam ne yaptım lan ben? Vaa! Bunu böyle yapıyoruz. Adamın kafasına gidiyor. Bunu da vaa yapıyoruz. Olmadı. Vay! Ne haber? Vay! Vay! Bu buraya. Ben de buraya. Kardeşim tuttum seni. Lan. Kapamıyorum buradan. Abi bu ne? Aynen. Neyse. Zaten çok da iyi bir map değilmiş. Kill your child. Çocuğu öldür. Oo. Dur. Lan. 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 Hey hey. Oh, yakaladım. Dur. Headshot. Pro boom. Lan o ne değil. Headshot. Lan. Ayağını bile dokunmadım. Headshot. Sana da head. Aynen güzel bu. Yok olmadı, ölmedi. Ölmedi. Yanından geçti. Arkası değdi. Oh. Değdi. Çok güzel yerini yaptım. Yes. Aynen. Wow yapsan orada. Wow. Boom. Dur. Wah. Dur. Wah. Direkt. Wah.
Tamam. Bunu çok sevdim. Sana da bıçak atacağım. Bıçak değil bu. Şövalye kılıcı. Vah! Aynen iyiymiş iyiymiş. Güzel güzel güzel. Mega X Smash. Aa, Hulk'ın ne lan? Torun çekiciyle yapacağım. X yok. 8 değilmiş bu. Kadın çekiç mi tabii. Ah! Dur. Elimi tutmadan gitmiyor diyor yani. Ah! Abi bu ne? Ah! Dur ben yapacağım. Bunu ben yapmalıyım. Yapamazsam beni X-Smash'çilerden seçemezler. Pro. Sadece kaskım düştü lan. Çok güzel. iPhone. Dur. Ay bu şarkıyı seviyorum. Neyse. Dur ben bunu oynarım. Illuminati. What the fuck? Oha oha. Lan bu ne? Dur buradan geçilemiyor. Dur Illuminati'nin üstünde değilmemeliyim. Adam direkt söylüyor ya. Kazanan. Dur. İleriye gideceğim. Yok burası da değil. Dur. Hayda. Cool Speakful. Speakful değil de speak kalkışı falan. Hayır, yapmalıyım bunu. Yavaş yavaş yavaşla yavaşla. Oley. Değilmiş. Güzel bir map değilmiş. Jetfall. Dur. Uçarak daha iyi gideriz oğlum değil mi? Evet. Gidelim. Gidelim uçarak gidelim. Wow. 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 Aynen güzelmiş ya bu. Ben bu jetfall'ları zaten severim de. Wow. Dur ben bunu yapacağım.
Kaldırın bizi yukarıya. Biz uçmak istiyoruz. Uçmak için biraz kabiliyete ihtiyacımız var. Oğlumuzun kaskı yok. Ya oğlum kaskın var mı? Hayır. Ya yalan söyleme. Kaskı var bunun. Kaskı var. Yalancı biraz. Benimki. Ya ben yalan söylemiyorum. Benim kaskım yok. Ama benim var. He, benim var. İkimiz takarız bunu. Oy baba uçuyoruz. Aynen ya. Lan. Lan. Ben işte bunun için seslendirme yapmıyorum. Çünkü benim iyi bir işim var. Oy. Baba ne yaptın? Baba ne yaptın? Öleceğim. Ölemeyeceksin. Oo. Aa. Bisiklet. Oo. Bisiklet çok kötü oldu. Aa, ay, ben kazanmadım. Hayır. Oo, en iyisi bu ya. Aynen en iyisi bu. Wow. Dur bir dakika. Oy. Gidelim. Lan. Dur en iyisi değil. Dur. Ha çocuk da iyiymiş. Çocuk daha çok gidemedin. Gidemeden öldü. Hayır. Lan neyse dur. Ben böyle yapsam mı? Şöyle. Vay! Kafam koptu. Çocuğunki kopmadı. Ama şimdi koptu. Ya neyse ya. Bama işte freeze. Bama işte freeze mi? He! Hayır! Beni donduramazlar. Şimdi atmalıyım. Lan olmuyor. Dur yapsam bunu. 1, 2, 3. Vuramazsın. Lan oraya mı? He zaten orada buz yeri yani çıkmış oraya. Tamam vuramaz şimdi. Vuramayacak. Cici. İkinci ise Skyfall. Spikefall. Yani Spikefall. Justin bilmiyorum. Justin Caesar. Yani Spikefall'dansa bu daha iyiydi ama no. Dur. No. Bad. Lan. Wow. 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 Kötü oldu. Ben böyle yapsam. Vah. Aynen böyle. Oh. Oh yes. Olmuyor. Olmuyor.
Tutulmalıdır ha.
Escape is battle. Hamamdan çıkma. Çıkma. Çık. Yani hamamdan çık. Hold space. Lan hold space diyormuş işte. Hold space. Basıyorum lan. Ya bu map bozuk. Bu map bozuk. Bolto. Severim. Pray for Paris. Ha, Paris'te terör olmuş ya. Aynen. Peace. No terrorism. Pray for Paris. Beni mi kandırıyorsun ya? Ya neyse, zaten bir şey veriyor. Paris kurtuldu ya. Glass Brick. Glass Brick. Aynen kıralım. Indiana Jones Glass Brick Part 2. Indiana Jones değilim ki ben. Ben baba veya oğlum. Aynen. Aynen. Oh yes. Uçacağım. Dur. Oh yes. Aynen güzel bak. Oh. Burada mı olur bu ya? Git bu. Ölüm topu. Vaa. Kadın ölmüyor. Neyse. Araba patlatmaca Deadpool'u. İçinde baba varmış. Baba içinde sen misin?
Hayır. Ben baba değilim. Ben topum.
Aa, o zaman babam topmuş.
Sus lan.
Kırıl, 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 kırıl. Top kazandı. Yani babam. 5 verelim. Güzel yaptı. Rob Soccer. Lan yok soccer. Yok soccer. Lop. Neyse. Lan. Vaa! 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 Salak. Badran. Badran. Severim. Badran. Şişelerin üstünde koşma. Araba sürme yani. Badran sür. Run değil. Race. Bad race. Dur. Yapamadım. Aslında yapabilirim. Ben bunu yapabilirim. Biz bunu yapabiliriz değil mi baba? Yaparız yaparız da sen olmazsan yaparız. Vay vay atlıyoruz. Şişelerin üstünden hunharca zıplama. Dur dur yapsana onu. Hem de zıplamadan. Lan dur. Bunun taktiği var ya. Ön kaldıralım bir de. Lan baba. Dur. Dur güzel bir taktik buldum. Aslında güzel değil. Bebeğe atıp gitme. Bebeş ne lan? Çocuk. Bebeş mi o? Dur. Veya bebeği oraya atalım.
Dur. Baba ata beni oraya. Dur. Atacağım ben. Dur lan. Atmazsam ölürüm ben. Sen değil, sen değil. Hayır. Kendim de gideyim. Dur lan, ben bunu yapacağım. Ben bunu yaparım. Ben eskiden Battle prosuydum aslında gerçekten. Ama yani oynamayınca adam unutuyor. Yani tüm gamerlar bilir. GG. Aynen, güzel. Gördüğünüz gibi yaptım. Sword Throw Blue. GG. Öleceksin. Lan ne oluyor? Oh yeah. Lan ne yapıyorum ben ya? Hayvan gibi şey yapıyor ya. Ah! Heh, bana gelmedi. Ama bu bana geldi. Pipi. Pipisinden. Pipisinden vur. Oo, üçlü combo. Lan hepiniz oturmayın, ölün. Lan bırak beni. Bırak beni. Dur. Lan yeter lan. Headshot. Lan dur. Seni iteceğim o tarafa. İtemedim. Lan. Çok kötü oluyor. Dur. Hepsini ata ata gideceğim. Dur. Hepsini atacağım aşağıya. Tüm. Dur. Hey tamam. Sen düşmedin ama neyse. Ya zaten sen mühim değilsin ki. Aynen, ikisi de düştü. <gasps> Hayda. Döverim, döveceğim ya. Döveceğim ya. Oh yes. İkili combo. İkili bıçak kombosu. İki tane bıçak. Aynen. Lan. Yapıştı kaldı burada. Hey. Bırak ha. Ha. Wow. Üçlü. Dur sen atmazsan. Seni. Lan. Son anda. Ama kurtulamadım. Dur. Hiçbir bıçakı, hiçbir kılıcı boşuna harcamadan bu map'i yapacağım. Harcadım bile. Hatta harcadım, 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 harcadım bile. Hadi bay bay. Bana değil. Ha.
Vay be. Oraya nasıl gidiyor ya? Abi çok güzel bir hamleydi bu. Hua! Hua! Lan neden gitmiyorlar? Senin ayağına. Seni susturdun mu? Bak olmuyor. Ben bunu yapamıyorum. Dur. Son map yapıp videoyu bitiriyoruz. Git bol. Bak bunu istiyorum aslında. Aynen istiyorum. Ay bunları seviyorum ya. Good luck. Teşekkür. Lan ölmediler. Karpuz kesmece. Karpuzların sesini sevdim. Tamam patlattık. Ha! Dur bir daha yapacağım bunu. Bir map'i bitirip videoyu bitireceğiz. Hı, aynen. Lan kalk beni, kalk beni. Heh. Oyunu kastırıyor bu karpuzlar. Abi kastırma. Ha. Hı. Lan. Ha, bum. Ha, bum. Hı, tamam sonunda. Gidelim. Aşağıya düşmeyeceğiz bu arada. En güzeli bu oldu. Bu da kastırıyor. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.